Diyelim ve sıradaki esere geçelim. Oo. Evet, Narlıdere Halk Müziği Korosu. Sevgili türkü severler, sırada derneğimiz yönetim kurulu üyesi Mustafa Yalçın gelecek sahneye ve sizlere yine çok güzel bir özgün eser seslendirecek. Sabahattin Ali'nin yazdığı ve Zülfü Livaneli'nin bestelediği güzel bir eser. Eşkıya dünyaya anam hükümdar olmaz.
Yıl bin üç yüz kırk bir nefsime uydum. Sebep oldu şeytan bir cana kıydım. Yıl bin üç yüz kırk bir nefsime uydum. Sebep oldu şeytan bir cana kıydım. Katil defterine adımı yazdım. Eşkıya dünyaya ana hükümdar olmaz. Katil defterine adımı yazdım. Eşkıya dünyaya ana hükümdar olmaz.
Bir yanımı sardı müfreze kolu, bir yanımı sardı varilci oğlu. Bir yanımı sardı müfreze kolu, bir yanımı sardı varilci oğlu. Beş yüz atlı yılan kestiler yolu. Eşkıya dünyaya anam hükümdar olmaz. Beş yüz atlı yılan kestiler yolu. Eşkıya dünyaya anam hükümdar olmaz. Sen ağlama anam, dertlerim çoktur. Çektiğim çilenin hesabı yoktur. Sen ağlama anam, dertlerim çoktur. Çektiğim çilenin hesabı yoktur. Yiğitlik yolunda üstüme yoktur. Eşkıya dünyaya anam hükümdar olmaz. Yiğitlik yolunda üstüme yoktur. Eşkıya dünyaya anam hükümdar olmaz. Yiğitlik yolunda üstüme yoktur. Eşkıya dünyaya anam hükümdar olmaz.